Beni size daha çok yakınlaştırır. Aslında ben sizleri olduğunuzdan daha iyi görüyorum. Bana kendinizi yanılmaz ve erişilmez göstermeye çabalamayın. Yanıldığınızı görünce üzüntüm büyük olur. Biliyorum, ara sıra sizi üzüyor, belki de düş kırıklığına uğratıyorum. Bana verdiklerinizin yanında benden istediklerinizin çok olmadığını da biliyorum. Yukarıda sıraladığım istekler size çok geldiyse birçoğundan vazgeçebilirim. Yeter ki beni ben olarak seveceğinize olan inancım sarsılmasın. Benden örnek çocuk olmamı beklemezseniz ben de sizden kusursuz ana baba olmanızı beklemem. Sevecen ve anlayışlı olmanız bana yeter. Sizin çocuğunuz olarak doğmak elimde değildi. Ama seçme hakkım olsaydı sizden başka kimsenin çocuğu olmak istemezdim. Sevgiler çocuğunuz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çok sağ olun. Şimdi bir on beş dakikalık bir aramız var. Teşekkürler, sağ olun.
Ee, birçoğunuzla tanışmak bugüne nasip olacak. Ee, öncelikle ben kendimi tanıtayım. Ben on üç yıldır e, dershaneciyim. Ve uzun yıllardır da sekizinci sınıflarla haşır neşir olan bir öğretmenim. Daha önce ilk göreve başladığımda bu sistemin adı O K S idi. Daha sonra S B S oldu. Şimdi de önümüzde kapı gibi bir TEOG duruyor. Ee, ben bu e, konuşmamda, yani ön bir hazırlığım yok aslında çok fazla. O yüzden biraz doğaçlama konuşacağım. Belki daldan dala atlayabilirim, kusuruma bakmayın. Ee, bu konuşmamda üç şey üzerinde durmak istiyorum. Sınav sürecinde, sınav sürecinde öğrenci olmak, sınav sürecinde veli olmak ve sınav sürecinde, bu sınav sürecinde öğretmen olmak. Ama bence sanırım en önemlisi öğrenci olmak. Sınav sürecinde öğrenci olmak. Acaba empati kurabiliyor muyuz? Çocukları ne kadar anlıyoruz? Çünkü ben her gün, istisnasız her gün sekizinci sınıflarla, biraz sonra rehber öğretmenim de yapacak sizle konuşmayı. O kadar iç içeyiz ki çocuklarla. Ee, bazen dakikalarca teneffüs aralarında soru çözerken sürekli dertleşip sohbet ediyoruz. O yüzden e, özellikle bu yıl daha fazla empati kuruyorum çocuklarla. Bunu da aslında bu konuşmayı ben yapmayacaktım ama dedim ki ben de konuşmak istiyorum, bir şeyler anlatmak istiyorum. Çünkü çocuklarla e, bu yıl gerçekten çok sohbet ediyorum. E, şimdi üç bileşen var dedik. Öğrenci, öğretmen ve veli. Öğrenci tarafından bakmak istiyorum biraz. Şimdi bizim çocuklarımız on üç yaşında ve ergenlik dönemindeler. E, o kadar zor bir dönemdeler ki aslında. Ve birçok şeyi başarmak zorundalar. Tam da bu sırada önlerinde bir sınav var. Adı da TEOG.
Çocuk ergenlikle mi baş etsin yoksa sınav kaygısıyla, sınavlarla, ailelerle, akrabalarla mı baş etsin tam içinden çıkamıyor. Ee, ve sevgili veliler, çocuklarımız durgun çocukluktan kendini bilen yetişkinliğe geçmek üzereler. Yani çocuk desen değil, genç desen değil. Bazen hitap ederken gençler diyorum ama bakıyorum aslında gerçekten iki arada bir deredeler. Şu anda e, ergenliğin getirmiş olduğu bazı e, sorunlar yaşıyorlar. Kendileri de anlatıyor aslında bana. Mesela bu aralarda ak- şeyle, akranlarıyla, arkadaşlarıyla sizden daha samimiler. Evde çok sinirliler. Biliyorum, anlatıyorlar çünkü. Kapı çarpmalar, e, anne babayla e, kötü konuşmalar ya da odasına girip saatlerce çıkmamalar, saçına başına çok özen göstermeler ya da anne babayla çok sohbet etmeme ama arkadaşlarıyla daha çok sohbet etme evresindeler. Çünkü çok normal ki bu devrede bunları yaşamaları gayet normal. Ee, ve çoğu kendini yalnız hissediyor. Yani anne babasının kendini anlamadığını ifade ediyor. Bu bence çok önemli bir sorun. Biraz e, kendimizi eleştirelim diyorum ben. Hepimiz, ben, siz, öğretmenlerimiz bu sınav sürecinin belirsizliğinden kaynaklanan bir stresin içindeyiz şu anda. Çünkü belirsizlik insanda stres yaratıyor. Doğal sonuç. Acaba çocuk bu sınav sürecinin sonunda ne olacak? Nereye yerleşecek? O, bu belirsizlikten doğan stres bir de kaygıyla birleşince çocukların e, netleri düşebilir. Yanlışları çoğalabilir. Ama ben sınıflarda sürekli bir cümle kuruyorum on üç yıldır ve çocuklar biraz benimle de dalga geçiyorlar. Diyorum ki yanlışlarınızla barışın. Sizin yanlışlarınız çok kıymetli. Şu anda yaptığınız yanlışlar aslında sizin doğruya götürecek olan anahtarlar. Bu yüzden de mesela öğrencilere e, bu ay dikkat ettiyseniz hata defterleri yaptırdık biz. Hatalarını kesip yapıştırıyorlar. Bunları mutlaka evde kontrol etmenizi istiyorum. O yüzden yanlışlarınızla barışın diyorum. Çocuğun on dokuz doğrusu bir yanlış olabilir. Veli genellikle o bir yanlışa takılır. on yedi doğrusu üç yanlışı vardır. on yedi doğruya bakmaz, üç yanlışa takılır. Niye üç yanlış yaptın diye sürekli soru sorar. Çocuk, şimdi ben bugün de anlattım sınıflarda, yanlışlarınızı seveceksiniz. Yanlışlarınıza sarılacaksınız. Çünkü o yanlışlar senin neyden eksik olduğunu gösteriyor sana. Bu yüzden hata defterleri çok önemli saygıdeğer veliler. Özellikle çocuklarınıza bu ay yaptırdığımız bu uygulamaya siz de evlerde sahip çıkın.
Ee, şimdi çocuklarla daldan dala gidiyorum, kusura bakmayın. Çocuklarla sohbetlerim sırasında e, yine geçen gün bir çocuğum geldi, dedi ki bana, öğretmenim ben çok kaygılıyım, biraz bana yardım edin. Ben de dedim ki sorun ne? Babamın tayini bile bana bağlı dedi. Babam polis dedi, tayin isteyecek ama benim yaptığım netler önemli. Ben fen lisesine gidebilirsem ancak tayin olacakmışız dedi. Çocuğun üzerindeki strese bakar mısınız? Ya da şöyle bir diyaloğa tanık oldum. Ee, anne diyor ki çocuğuna, meyvesini bile yatağına götürüyorum hocam. Yatağını düzelttirmiyorum, ee, ona hiçbir evde iş yaptırmıyorum, o sadece çalışsın yeter. Çocuk da bana dedi ki o gün, hocam meyve falan getirmesin bana yatağıma. Ama beni kaygılandırmasın da annem. Çünkü motive etmeye çalışırken, bazen biz de yapıyoruz bunu, yanlış motive ediyoruz çocuğu. Akrabalarıyla kıyaslıyoruz. Yine bugün e, hep örnekler üzerinden gideceğim. Bir kızım geldi dedi ki, öğretmenim üç haftadır babaanneme gitmiyorum dedi. Niye dedim ben de? Çünkü sürekli onun torunu kazanmış, bunun akrabası şöyle yapmış, beni sürekli kıyaslıyor dedi. Babaannemden uzaklaştım. Çocuğu çok e, olumsuz yönde etkiliyoruz. Ya da bir anne diyor ki benim gibi mi olmak istiyorsun? Babanın eline mi bakmak istiyorsun? Yanlış motive. Kendi amaçlarımızla bazen çocuğun amaçlarını da karşı şey yapıyoruz, karıştırıyoruz. Mesela yine bir diyalogtan yola çıkacağım. Ee, bu yıl şöyle bir veliyle tanıştım. Ben onu mühendis yapacağım dedi veli. Tıp okusun dedi ya da. Tıp okusun. Kendi karar vermiş zaten. Çocuğun ne istediğinden ziyade ülke koşullarını göz önüne alarak çocuğun ne olması gerektiğine veli karar vermiş. Önce çocuklarımızın ne istediği, nerede mutlu olduğu daha önemli. Ee, çocuklar bu, bu sınavı, TEOG'u biraz sonra Habib Hocam anlatacak size sınav sistemini. TEOG'u kazanılması gereken bir savaş, alt edilmesi gereken bir düşman olarak görüyor. Şimdi biz onlara akşamları sınav yapıyoruz. Biliyorsunuz siz de. Çocuklar okulda gerçekten çok yoruluyor. sekiz saat ders görüyorlar, dokuzuncu saat sınav oluyorlar. Sonra bir görseniz keşke fotoğraflarını çekip size WhatsApp yoluyla ulaştırabilsem. Saçları başları dağınık şekilde, gayet yorgun şekilde sınavlardan çıkıyorlar. Sonra kontrol ediyorlar. Mesela bir iki yanlış için bazı çocuklar eve giderken ağlıyor. Gerçekten kaygıları şu anda çok yüksek. Bizim onlara yardım etmemiz gerekiyor. Çünkü bu kaygı, sevgili velilerim, bu kaygı çocukları e, olumsuz yönde etkiliyor. Mesela Ben, benim her gün şahit olduğum şeyi anlatıyorum şu anda size. Çocukların avuçlarının içleri terliyor. Elinde peçeteyle sınav çözen var bizde. Elinde peçeteyle, elini bir yandan siliyor, bir yandan soru çözüyor. Çocuklara o kadar büyük kaygılar yükledik ki şu anda yaşlarının üzerinde sorunlarla boğuşuyorlar, emin olun. Çok çalış, çok çalış, çok çalış. Mesela bugün bir sınıfa girdim. Dedim ki akşam veli toplantısı var. Ne dememi istersiniz? Sınıf, e, dersine girdiğim bir sınıf. Hocam bizi övün, ailelerimize çok övün. Ve şey dedi mesela bir erkek çocuğum. Öğretmenim ben ara verdiğim anda babam beni yakalıyor dedi. Ne zaman ara veriyorsam beni o zaman yakalıyor. üç saat ders çalışıyorum, on dakika ara veriyorum, on dakika, o on dakikada odaya giriyor. Ve diyor ki yine mi ara verdin? Oysa üç saat ben ders çalışmıştım diyor. Gayet samimi anlatıyor ve iyi bir çocuk. Ben eminim on üç saat ders çalıştığına. Ve inanın bana e, çalışmanın çokluğundan çok niteliği önemli. Yani biz niceliğe takılıyoruz hep. Ne kadar çok soru çözdüm? Bin soru. Aferin sana. Ne kadar çalıştın? Hocam gece üçe kadar çalıştı çocuk. Acaba e, verimli çalışmak çok çalışmak demek mi? Verimli çalışmak demek yoksa nitelikli çalışmak demek mi? İşte bu yüzden diyorum siz yanlışlarınıza takılın. Yanlışlarınız sizi doğruya götürecek. Bu yüzden çocuklara ben sürekli derslerde e, o hata defterlerinin üzerinden yanlışlarınızla barışın ve bu e, yanlış yaptığınız sorulara daha çok çalışın diyorum. Bir dahaki haftalarda, şimdi TEOG'a az bir zaman kaldı biliyorsunuz. Ee, okul olarak çalışmalarımızı göreceksiniz. Sabah saatlerinde de çocuklar artık denemeye girecekler. Çünkü velilerden ben genelde şikayet aldım. Hocam beşte deneme mi olur? Olur. Beşte deneme olur. Çocuk e, okul olarak bir de şunu düşünün. Ne zaman yapacağız denemeyi? Bir yandan konu yetiştiriyoruz, bir yandan deneme yapıyoruz. Ama bu haftadan itibaren çocuklar sabah dokuzda denemeye girmeye başlayacaklar. Genel tekrarlar başlayacak. Özellikle son iki üç haftada stresleri ve kaygıları biraz daha artacak. Lütfen çocuklarınızı rahatlatın. Artık elleri terlemesin. Bu bir savaş değil, bu bir süreç. Bu meslek edinmeye giden yolda, Y G S'ye giden yolda sadece bir basamak. TEOG bir basamak. Bugün ben çocukları böyle rahatlattım. Sen bu basamağa çıkacaksın, en iyi şekilde çıkacağına da eminim. Ben sana güveniyorum. Bir de şöyle bir durum var. Çok güveniyorum lafından da hoşlanmıyorlar ha. Diyor ki annem babam bana çok güveniyor. Hocam ya yapamazsam? Ya da şöyle, öğretmenlerimle konuştum diyor anne baba. TEOG basit bir sınavmış. Sen bu soruları mı yapamıyorsun çocuğum? Çok basit bu sorular. Öyle değil, saygıdeğer veliler. Çok basit bir sınav dediysek çocuk bunu bazen tabii ki kaygılarıyla yapamayabilir.
Ya sen bu basit sınavı yapamazsan, bu denemeleri yapamazsan TEOG'u hiç yapamazsın. Çocuk da aynen bu cümlelerle geliyor bana. Diyor ki, hocam denemelerde sekiz yanlışım çıktı, dokuz yanlışım çıktı, on bir yanlışım çıktı. Ben bu TEOG'u beceremeyeceğim galiba. Ben de hayır diyorum. Benim daha önceki meslek deneyimlerimden, biraz önce, biraz sonra öğretmenim de anlatacak. Bizim sekiz dokuz yanlış çıkan çok çocuğumuz oldu şu anda fen lisesinde. Çok iyi yerlerdeler. Denemelere sarılacağız. Çünkü e, ortalamanın üzerinde sınavlarda yapabiliriz biz. Çocuğu her sınavda ölçmemiz gerekiyor. Bu yüzden arkadaş, e, saygıdeğer veliler, e, kaygısı artan, sınava olduğundan farklı anlamlar yükleyen öğrenciler için her sınav bir kriz. Sınavları biz krize dönüştürüyoruz. Akşamları tartıyoruz, biçiyoruz. Kaç yanlış yaptın, bunu niye yaptın, hoca anlattı mı, anlatmadı mı, tekrara geçtiniz mi, geçmediniz mi? Çocuk bir burada hesap veriyor bize, bir de evde hesap veriyor size. İki arada bir derede kalıyor. Evet, çocuğumuz çok çalışacak bu yıl. Çalışıyorlar da. Biz zaten inanın gerekli baskıları yapıyoruz. Zaten ben sürekli şu cümleyi kuruyorum sınıfta. Dehanın ve başarının yüzde biri ilhamdır ama yüzde doksan dokuzu terdir. Çok ilham beklemeyin. Yani çalışma ilhamı gelmiyor hocam. Gelmeyecek. Sen o masanın başına gideceksin, oturacaksın. Onlar on birlere kadar ders çalışacaksın. Ve biraz da şey, size de gösterme hevesi var çocukta. Yani ben bunu kendim her gün gözlemliyorum. Ya şey, de ki velime hocam, çocuk aslında ders çalışıyor. Bilsin benim ders çalıştığımı. Ya da mesela dün inkılap tarihinden full çıkarmış bir çocuğum. Bugün bana dedi ki hocam ne olur babama bugün sen söyle. Full çıkardığımı sen söyle. Yani çocuk annesinin babasının gözünde iyi bir yere gelmek istiyor. Birazcık da TEOG'a sizin için çalışıyor, emin olun. Kendi için değil, artık bir kenara bırakıyor kendini. Annem babam için çalışayım, o mutlu olsun, onun istediği yerlere gideyim, o mühendis olmamı istiyorsa olayım. Ya da ne olmak istiyorsun bilmiyorum ki hocam diyor. Ben fen lisesini kazanayım da o zaman düşünürüz. Daha hayatıyla ilgili hiçbir karar vermemiş. Şu anda tek hedefi iyi bir liseye yerleşmek. Biliyorsunuz sizin iki çocuğunuz varsa iki tane de dünyanız var demektir. Üç tane çocuğunuz varsa üç tane de dünyanız var demektir. Benim şu anda sekizler açısından konuşuyorum. altmış sekiz tane dünyam var. Her biriyle ayrı ayrı her gün saatlerce sohbet ediyorum. Sınıf öğretmenlerim sohbet ediyor. Bu haftadan sonra, ben biraz kısa keseceğim konuşmamı. Bu haftadan sonra sizden ricam, e, TEOG olana kadar lütfen işleri, yanlışları, e, tekrarları bize paslayın. Çocukla e, aranızı gergin tutmayın.
Ve son olarak da şu anda çocuklarımız zihinlerinde sınav denen bir film izliyor. Bu mutlu sonla mı bitecek inşallah. Ama bu korkuyu yenmek, bu kaygıyı yenmek bizim elimizde. Hepinize de pırlanta gibi çocuklar yetiştirdiğiniz için tek tek teşekkür ediyorum. Gerçekten bu yıl o kadar şanslı hissediyorum ki kendimi. sekizinci sınıflar açısından da. Çocuklar çok anlayışlı, canla başla çalışıyorlar. Umarım istediğimiz yerlere, istediğiniz yerlere, çocuklar istediği yerlere gelebilirler. Habibe Hocam size, rehberlik öğretmenim size TEOG sistemini anlatacak. Şimdi onun sunumuyla sizleri baş başa bırakıyorum. Çıkışta çocukların durumuyla ilgili tek tek konuşacağız inşallah. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar. İsmim Habibe Somuncu. Or- Bilgi Ortaokulu'nda rehber öğretmenim. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Bugün size ilk başta sekizinci sınıfların TEOG sınav sistemini anlatacağım. Daha sonra da sınavdan önce çocuklarımıza neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız ona değineceğim. TEOG sınav sistemini hepimiz biliyoruz. Temel eğitimden orta öğretime geçiş sınav sistemi. sekizinci sınıftaki çocuklarımız liseye TEOG sınav sistemiyle yerleşecekler. Bu sınav sistemi birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere iki dönem yapılacak. Birinci dönem yirmi üç ve yirmi dört Kasım iki bin on altı tarihinde, ikinci dönem ise yirmi altı ve yirmi yedi Nisan iki bin on yedi tarihlerinde yapılacak. Sınavların günleri ve saatleri yirmi üç Kasım Çarşamba günü Türkçe, Matematik, Din Kültürü şeklinde üç oturum. Sabah dokuzda başlayacak, öğlen on ikide bitecek. Sınav sürelerimiz kırkar dakika. Perşembe günü ise sabah dokuzda başlayıp yine on ikide bitecek. Fen ve teknoloji, inkılap tarihi ve yabancı dil olmak üzere üç sınavımız var. Sınavlarımız üç tane yazılısı olan sınavlarımızın ikincisini Milli Eğitim TEOG olarak yapacak. iki tane yazılısı olan sınavlarımızın birincisini ise Milli Eğitim yine TEOG sınavı olarak gerçekleştirecek. Derslerin ağırlıklı puanları Türkçe, matematik ve fen bilgisi dört puan, sosyal, yabancı dil ve İngilizce iki puana denk geliyor.
E, bu puanlarımız standart, hiçbir şekilde virgüller oynamayacak. Yani dört ise dört, iki ise iki gelecek puanlarımız. Her sınavda yirmi soru, kırk dakika ve otuz dakika molamız var. Benim sizden bir ricam var. Sabah öğrencimiz dokuzda sınava girdi. kırk dakika sonra sınavdan çıktı. Eğer anne baba olarak bekleyecekseniz bu otuz dakika içerisinde çocuklarınıza sınav hakkında soru sormayın. Diğer arkadaşlarıyla konuşturmayın. İkinci sınava da girsin. İngilizce sınavına girdikten sonra sınav hakkında soru sorabilirsiniz. Yanlışlarını, doğrularını arkadaşlarıyla görüşebilir. Ben size şöyle bir anımı anlatayım. Bir tane öğrencimiz vardı, sekizinci sınıf, Namık Kemal'de okuyordu. Şu an Kabataş Lisesi'nde okuyor çocuğum. Birinci TEOG full yaptı. İkinci TEOG'dan da İnkılap Tarihi sınavına girdi. Teneffüste arkadaşlarına arada otuz dakikalık arada soru sormuş. Ve bütün grup işte on dokuzuncu soruya A demiş ve işte bu çocuğum Tuana ismini de verebilirim, hiçbir sakıncası yok. Tuana da D demiş. Tuana ağlamaya başlamış. Ben emek verdim. Birincisi full, biz ikincisini de full bekliyoruz Tuana'dan. Daha sonra işte sosyal bilgiler öğretmenini aramış anne baba. Sosyal bilgiler öğretmenine de yanlış mı anlatılmış bilemiyorum. Hocam da A demiş ve mahvolmuş. Diyor ki İngilizce sınavına girdim hocam diyor. Mesela anlatıyor, geldi bana. O kadar yani ne yap-, nasıl yaptığımı, ne yaptığımı bilmiyorum. Soruları bile hatırlamıyor çocuğum ama full yaptı. Hani inkılap tarihi de full, yabancı dil de full. E, o kadar kişinin dediği, top, yani büyük bir kesimin dediği yanlış, Tuana'nın dediği doğruydu. Ama çocuğu o anda mahvedebilirdik. Kimisi bundan etkilenir, kimisi etkilenmez. Benim sizden ricam, okulda bekleyecekseniz çocuklarınızı şu otuzar dakikalık arada hiçbir şekilde sınav hakkında konuşmayın. Arkadaşlarıyla sınav hakkında konuşturmayın. İngilizce sınavımız bittikten sonra en son sınavımız İngilizce. Yani ne isterlerse onu konuşabilirler. Sınav kitapçıklarımız dört tür A, B, C, D şeklinde gelecek. Yanlış cevaplar doğru cevapları etkilemiyor. İlk yirmi dakika ve son beş dakika sınavdan çıkmak yasak. Yani yirmi dakika ya da o aralıkta çıkabilir öğrencimiz. Geç kalırsanız inşallah öyle bir aksilikle karşılaşmayız ama sınava alınıyor, ek süre verilmeyecek öğrenciye. İnşallah öyle bir yine bir aksiliğimiz olmaz. Mazeret sınavına girmek gibi ortak sınavlara katılamazsanız Milli Eğitim mazeret sınavı yapacak. Bu mazeret sınavında on yedi ve on sekiz Aralık tarihlerinde Milli Eğitim'in belirlediği bir okulda gerçekleştirilecek. Ortak sınav konuları hangileri? Birinci TEOG kolay. Niye? Az bir konumuz var. Zamanımız bol. Tekrara döneceğiz. Üzerine çok soru çözeceğiz. Çok kaynaktan gideceğiz. Ama ikinci TEOG sınavımızda en baştan en sona kadar gördüğümüz tüm konulardan sorumluyuz. Yani birinci TEOG'da az hasarlı atlatırsak ikinci TEOG'u daha kolay gerçekleştireceğimize inanıyorum ben. Bütün konular olduğu için biraz daha çocuklarımızı yoracağız. Ortak sınavlarımız eğer fiziksel şartlar tutarsa kendi okulunda yapılacak. Bizim çocuklarımız da yine bizim kendi okulumuzda sınava girecekler.
Sınav sonuçları birinci TEOG sonucu Ocak ayında, ikinci dönem sınav sonuçları ise Haziran ayında açıklanacak ve bizim elimize şöyle bir tablo gelecek. Yani birinci TEOG'dan sonra altı yüzlü yedi yüzlü puanları aklımızdan silelim. İkinci TEOG'dan sonra da altı yüzlü yedi yüzlü puanları aklımızdan silelim. Bize böyle bir karne geldikten sonra çocuk Temmuz'da tercih yapacağımız zaman altı, yedinci ve sekizinci sınıfın ortalamasının üzerine sekizinci sınıftaki yaptığı sınavı da ekleyeceğiz, ikiye böleceğiz. İşte o zaman TEOG